Herkese merhaba. Bugün sizlere yaprak sarma tarifi vereceğim. Tarifimizin yapımına hemen başlayalım. Öncelikle tencereme bir çay bardağı sıvı yağımı aldım. Ardından doğramış olduğum iki adet büyük soğanım var. Bunu da tencereme aktarıyorum. Ve pembeleşinceye kadar kavuracağım. Soğanlarım kavruldu. Bir yemek kaşığı domates salçası ekleyeceğim. Salçayı iç harca renk vermesi için kullanıyorum. Bunu tercih etmeyenler de var. Ama ben bu şekilde seviyorum. Soğanımı ve salçamı kavuruyorum güzelce. iki su bardağı yıkadığım ve suyunu süzdüğüm pirincim var. Bunları soğanımla birlikte güzelce karıştıracağım. Pirincimi soğanımla birlikte kavurdum. Şimdi baharatlarımızı ilave edelim. bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biberim var. Bunları ekledikten sonra iki yemek kaşığı nanem var. Bunu ilave edelim. Nane yaprak sarmasının olmazsa olmazıdır. Eğer elinizde taze nane varsa o da güzel olur. Benim elimde olmadığı için kuru nane kullandım. Ve bir tatlı kaşığı tuzum var. Baharatlarımı karıştırıyorum. Güzelce karıştırdım. Şimdi yarım demet maydanozum var, doğramış olduğum. Bunu da ekleyip karıştıracağım. iki yüz milim sıcak suyumu harcımın içerisine ilave ediyorum. Karıştırıp tencerenin kapağını kapatacağım. iki dakika pişmeye bırakıp dinlendireceğim harcımı. İç harcım pişti. beş dakika altını kapattıktan sonra dinlendirdim. Şimdi yaprağımızı sarmaya başlayabiliriz. İç harcımın soğumasını bekledim. Sıcakken yaprağı sarmanız zor olur. O yüzden siz de iç harcınız soğuduktan sonra başlayın. Bir çay kaşığı harç alıyorum. Yaprağımın içerisine ince uzun şekilde ilave ediyorum.
Bu şekilde. Ve kenarlardan yapraklarımı kapatıyorum. Sağ ve soldan. Yapraklarımın üstünden tutup aşağıya doğru çekiyorum ve sarmaya başlıyorum. Sararken kenarlardaki dışarıya çıkan fazlalıkları da içeri doğru almanız gerekiyor. Düzgün bir yaprak olması için. Gördüğünüz gibi incecik oldu. Tekrar bir örnek daha gösterelim. Yaprağımı güzelce açıyorum. Benim yapraklarım küçük olduğu için o yüzden bir çay kaşığı iç harç ekliyorum. Yaprak biraz daha büyük olduğunda daha fazla arttırabilirsiniz. Bir çay kaşığı aldım. Gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde bırakmıyorum. İnce uzun olacak şekilde yayıyorum yaprağın içerisine. Böyle. Ve kenarlardan önce kapatacağım. Üstten tutup çekiyorum ve sarmaya devam ediyorum. Evet, fazlalıkları da içine alıyorum bu arada. Bu kadar basit. Çok zor bir şey değil. Gördüğünüz gibi incecik oldu. Yapraklarımı sarmaya devam ediyorum. Evet, benim sarmalarım bitti. Tenceremi doldurdum. Şimdi tenceremi ocağa almadan önce yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Tencerem küçük olduğu için yarım çay bardağı yeterli oluyor. Dolmalarımın devamını dondurucuya kaldırdım. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Limonlarım var. Limonlarımı üzerine ekliyorum. İsterseniz limonu sıkıp suyunu da ekleyebilirsiniz. Ve sıcak suyumu ilave ediyorum. Son olarak gördüğünüz gibi yaprakların üzerine gelecek kadar ekledim. Tencereyi ocağa almadan önce sarmalarımın üzeri kararmasın diye kalan yapraklarımı sarmalarımın üzerine örtüyorum. Ardından da kısık ateşte pişmek üzere tenceremi ocağa alacağım.
Gördüğünüz gibi sarmalarım pişti. Üzerinde herhangi bir kararma olmadı. Sarmamı tabağıma aldım. Sizinle birlikte bakalım nasıl piştiğine. Çatalla ezdim. Yumuşacık. İçi de gayet güzel pişmiş. Gördüğünüz gibi. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.